Herkese merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün evde kumpir yapıyoruz arkadaşlar. Çok da pratik bir şekilde. Hem de yine evimizde ev yapımı sokak lezzetleri diyoruz. İç malzemesi tamamen ağız tadınıza kalmış arkadaşlar. Ben birazcık kızartılmış e, sosis kullandım. Yani sosisi kendim kızarttım tavada. Biraz mısır, evde kornişonum vardı. Birazcık da garnitür koydum içine. Siz isterseniz daha değişik malzemeler, mor lahana salatası, turşusu koyabilirsiniz. İçine sucuk koyabilirsiniz. Tamamen ağız tadınıza kalmış. Buradaki tek püf noktası arkadaşlar patateslerimizi güzel bir şekilde pişirmek. Peki ben nasıl pişirdim? Hemen onu söylüyorum. Arkadaşlar patateslerimi güzelce yıkadıktan sonra fırın tepsime yağlı kağıt e, serdim ve patateslerimi üzerine koydum. iki yüz derecede e, ilk on beş yirmi dakika iki yüz derecede dursun. Sonra da yine iki yüz yirmi iki yüz otuz dereceye alabilirsiniz arkadaşlar. Fırınınızın ayarını zaten bilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk saatte pişir-, pişiriyor. Benim fırınım bir buçuk saat beş dakika daha bir sürede pişirdi. Yalnız e, fırına su dolu bir kase koymamız lazım. Kap koymamız lazım. Ben nasıl bir kap koydum? Ben sütlaç kaselerine e, su koydum. Onun iki tane kase yerleştirmeniz yeterlidir. Küçük fırınsa eğer bir tane sütlaç kasesine e, su koyup yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Bir buçuk saatin sonunda artık patateslerim e, hiç dış kabuğu sert olmadan çok güzel bir şekilde pişti. Patateslerimi aldıktan sonra, fırından çıkardıktan sonra bıçak yardımıyla ortasından çok fazla dibine bastırmayacak şekilde ikiye kestim. Ve birazcık bir yemek kaşığına yakın tereyağı ve birazcık rendelenmiş kaşarla beraber videoda gördüğünüz gibi çatalla karıştırdım. Daha sonra patatesin iyice karıştığına, tereyağı ve kaşar peyniriyle iyice karıştığına emin olduğumda üzerine biraz patates havuçlu garnitür koydum. Sonra da birazcık sosis koydum. Biraz kornişon ve en sonda üzerine mısır koydum. Çünkü benim çocuklarım sadece bunları yiyorlar. Ama dediğim gibi iç malzemesini siz ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ne isterseniz içine koyabilirsiniz. En sonda üzerine ketçap, mayonez sıktım. O da tamamen ağız tadınıza kalmış. Tek püf noktası söylediğim gibi e, mutlaka su dolu bir kap koymak fırınınıza ki fırınınızın içinde nem oluşsun ve patatesleriniz yumuşak bir şekilde pişsin. Evet, sizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın.